Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda sizle yeni çıkan, aylarca süründürse de beni sonunda çıkan kitabımıza, yani Vocabulary Hunter'a bir bakış atacağız. Bu kitap neden çıktı, niye var, kimler için var, ne işe yarıyor, içinde neler var? Onlara bir bakacağız. Ama başlamadan önce şunlardan bahsetmek istiyorum size. Öncelikli olarak bu kitap <clears throat> normal piyasada alışık olduğumuz, hani böyle liste şeklinde kelimeler verilen, yanına Türkçesi yazan, İşte, işte böyle bir liste var, bunun yanında şunlar var, bunları ezberle geç sınavı kazanırsın mantığına tamamen ters düşen, bunun yerine kelimeleri eş anlamlarıyla, zıt anlamlarıyla, örnek cümleler üstüne görsellerle birlikte öğretmeyi amaçlayan bir kitap haline geldi. Bu kitap biraz daha böyle sıkıcı şeyden, temadan uzaklaşıp cıvıl cıvıl, renkli bir şekilde bol bol görsellerle nitelendirilmiş ve kelime öğrenimine, ezberine değil, kelime öğrenimine çok katkı sağlama amacıyla ortaya çıkmış bir kitap. Biliyorsunuz ki İngilizce sınavlarının hepsinde nasıl bir durum var? Kelime bilen, okuduğunu anlayabilen sınavın zaten yüzde seksenini doksanını yapabiliyor. O yüzden bir dil öğrencisinin, bir sınav öğrencisinin en büyük ihtiyacı da ne oluyor bu durumda? Kelime öğrenimi oluyor. Ve bunun için de bence yeterli bir kaynak yok. Tu. Bununla birlikte, yani benim yeni çıkan kitabımla birlikte bunu biraz daha törpülemeye çalışacağız. Bu kitap kimler için var? Bu kitap Y D S'ye girecekler, Y D T'ye girecekler, YÖKDİL'e girecekler. Üçünüz için de var. Neden bunlar ortak peki? Çünkü Ö S Y M bu sınavları hazırlarken mecburen aynı kelimeleri kullanmak zorunda kalıyor. Ha Y D S, Y D T'den, YÖKDİL'den bir tık daha üst düzey kelime. Ama gene aynı kelimeler çıkıyor. Oradaki bu sınav hazırlayan insanlar yeni kelimeler oluşturamayacakları için de mecburen her biri ne yapmak zorunda kalıyor? Tekrara düşmek zorunda kalıyor. Ve Ö S Y M'nin çıkmış kelimeleri bizim için, sınav öğrencileri için, dil sınavı öğrencileri için hayati bir önem taşıyor. O yüzden de ben bu kitabı yazarken yaptığım tek şey vardı. Çıkmış bütün sınavları inceledim. Bir gün oturdum. Bir ay boyunca. Başladım Y D T'den. Y D S'ye YÖKDİL'e kadar indim. Son yıllara kadar, şeylere kadar on on beş senesini inceledim bunu. Ve en çok çıkan kelimeleri aldım. En çok çıkan diyorum. Bakın bir kere çıkan değil, iki kere çıkan değil. En çok çıkan kelimeleri aldım. Ve her sene çıkma olasılığı en fazla olan kelimeleri bu kitabın içine topladım. Ve bunların yanında örnek cümleler kullandım. Bol bol ve bunlar biraz daha yeni nesile hitap eden, biraz daha eğlenceli olan örnekler oldu. Biraz daha edebi cümleler oldu. Zaten göreceksiniz aldığınız zaman. Onun yanına eş anlamlarının eşleştirme etkinliklerini ekledim ki bu sayede ne yapabiliyorsunuz? Tekrar edebiliyorsunuz. Bir de en sonunda testler ekledim. Testler her seviyeden varlar. Ya başlangıç seviyesi testlerimiz de var. Orta seviyede var. Sınav ayarı testlerimiz de var.
Bunlarla birlikte de önce ne yapıyoruz? Bir, kelimeyi algılıyoruz. İki, çalışıyoruz. Üç ise uyguluyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Birazdan da göstereceğim zaten. Bunu yaptığınız zaman kelime öğrenimini çok güzel arttırdığınız vakitte netlerinizin de aynı şekilde arttığını, puanınızın aynı şekilde arttığını siz göreceksiniz. O yüzden bu kelime kitabı bence çok güzel, çok içime sinen de bir kitap oldu aynı zamanda. Buna bakacağız, bunu inceleyeceğiz. İçinde ne var, ne yok. Gelin bir bakalım. Kitabın iç bölümüne, içinde ne var bu kitabın? Neler var? Onlara bir bakalım. Öncelikle bir içindekiler bölümü. Bu kitap tam altı setten oluşuyorlar. Ve her bir setin içinde isimden on iki, eş anlamla birlikte otuz altı yapar. Hatta biz bunu düz hesap kırk diyelim. Çünkü bir kelimede bazen beş eş anlamlısı var, bazen iki tane var, bazen yedi tane var, bazen üç tane var. Bunları dengelediğimiz zaman yani bir sette kırk kelime oluyor. Hedef kelime olarak bakıyorum bunu. Cümleler hariç. Cümleleri de testleri de eş anlamlı şeylerini de katarsam zaten kitabın içinde beş bin altı bin kelime var. Öyle düşünürsek. Burada bir setin içinde hedef olarak isim, isimden kırk, sıfat, sıfattan kırk, fiil, fiilden gene kırk. Sonra zarf gene kırk, bir de phrasal verb. Yani aslında beş tane alt başlık içinde bir set var. Yani iki yüz tane hedef kelime mevcut bir sette. Bundan altı set var. Öyle düşün. Birinci sette ne varsa ikinci sette de o ama farklı kelimelerle, farklı yapılarla varlar bunlar. Zaten buraya da kitabın iç, içindekiler bölümünün en aşağısına da kitap alanlar için yazdım. Ne var bu kitabın içinde? Ne işe yarıyor bu kitaplar diye. Neden bu kadar aslında fazla gibi görünüyor bu kitaplar? Ona bakacağız. Şimdi dedik ya, bakın mesela ilk bölümü. Nasıl başlıyor bu kitap? Öncelikle size kelimeleri veriyor. Kelimeleri verdikten sonra yanına bakıyorsunuz, Türkçesini veriyor. Türkçesini verdikten sonra yanına yakın anlamlarını veriyor. Bakın dikkat edin, yakın anlamlarını veriyor. Ve onu örnek bir cümle içinde size gösteriyor kitap. Burada da gördüğünüz gibi ability kelimesini vermiş. Ama hocam şimdi bu kitabın içinde bu kadar fazla kelime varsa işte diyor, atıyorsun ya yirmi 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 diye. E ben ilk geldiğim kelimeyi unutmayacak mıyım mesela? Yani ben buna işte beşinci sayfaya ilk gün aldım kitabı, çalıştım. Ama bu kitap büyük, uzun bir kitap. iki yüz sayfalık. E şimdi ben bunu çalışırken ability kelimesini unutacağım. Bak işte bunu düşündüm. Ne yaptım biliyor musun sonra? Dedim ki ya bu öğrenciler unutur bu kelimeleri, yani insanlık hali değil mi? O zaman benim yapmam gereken şey tekrara düşmek olacaktı. Çok tekrar. Bakın beşinci sayfada ability kelimesini görüyoruz. Ben size hemen yüz elli sekizinci sayfaya götürüyorum. Şöyle. İsimler altıncı set eş anlam eşleştirme bölümü. sekizinci soruya bak. Capability, talent, yeteneğin eş anlamları. Yani aslında bu kitabın temel mantığı bu.
Kelimeleri öğretiyor ve tekrar ediyor. Sürekli tekrar ediyor. Bak ben burada yüz elli sekizinci sayfayı gösterdim sana. Capability gene karşına gelmişti. Bu soruların içine de yedirdim bunları. Yani sıfatlardaki bir sorunun içine mesela sıfat soruların içine ben capability, ability kelimelerini koydum. Veyahut da zarfın bir cümlesine, örnek bir cümlenin içine ben gene capability'yi koydum. Bu sayede de öğrenci sürekli aynı kelimeleri göreceği için de unutmuyor. beşinci sayfadaki kelime ellide de geliyor, yetmişte de geliyor, doksanda da geliyor, yüz ellide de geliyor. yüz ellide gelecek olan kelime de spoiler veriyor sana önden. Mesela altıncı sayfadaki kelimeler. altıncı sayfada bir kelime çıkıyor. Sen anlamını bilmiyorsun. Yazıyorsun. E sonra hocam ben bunu unuturum. Bir bakıyorsun ki o yüz ellinci sayfada o kelime senin karşına hedef kelime olarak gelmiş oluyor. Ve böyle olunca da ne oluyor? Sizin kelime öğreniminiz gerçekleşmiş oluyor. Kelime bol tekrarla öğrenilen bir şey. Çok faydalı olacak. Deneyin, görün. Bu sayede işte bu inanılmaz fazla tekrara düşme sayesinde aslında siz kelimeleri öğrenebileceksiniz. Zaten buradaki kelimelerin hepsi, yani istisnasız olarak hepsi, şöyle bir daha en başa alırsam eğer, buradaki kelimelerin hepsi tamamen Ö S Y M bir kelimeyi birden fazla sorduysa varlar. Ö S Y M bir kelimeyi sorduysa bir daha soracaktır. O yüzden ben açtım, sınavları inceledim dediğim gibi videonun başında. Sınavları inceledim. İncele anam incele, incele anam incele, çok da soru var, bitmiyor. Şöyle yaptım. Dedim ki bak diyorum, burada hedef kelimeler var. Yani bir soruyu size net getirecek olan kelimeler var. Ben bu kelimeleri alayım. Çıkış sıklığına göre de kitabın içine yer vereyim. Öğrencim de bu kelime karşısına çıktığı zaman, bak çıktığı zaman diyorum çünkü çıkacak eminim yani. Bana <coughs> bazen şey oluyor. <coughs> Çok özür dilerim. Bazen şey oluyor. Diyor ki çocuk, hocam işte yirmi dörtte ne çıkar? Hangi kelimeler çıkar? Ben diyorum ki işte şu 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 kelimeler çıkacak. Çıkıyor. Hocam nereden bileyim kahin misin? Ya yani nereden kahin olabilirim ya? Öyle bir tipim var. Kahin olsam niye gelip burada ders anlatayım? Giderim Acun'un programı yeteneksiz'e katılırım yani kainim diye. Ama ben şunu biliyorum. İngilizce'de kelimeler sürekli olarak tekrarlıyor. Yani yapacak bir şey yok. Mecburiyeten tekrarlıyor. Ne yapsınlar? Ha, yeni kelime mi oluştursunlar? Yok. Mecbur tekrarlamak zorunda. Ha, bu tekrarlayan kelimeleri de öğrendiğin zaman sınavda karşına gelecek kelimeleri de öğrenmiş oluyorsun zaten. Böylelikle de ne öğreneceğini bilirsen, neye çalışman gerektiğini bilirsen bu kelime uçsuz bir derya arkadaşlar. İçinde boğulur gidersiniz. Yani tutup da geçenlerde bir öğrenciyle konuşurken işte ben hocam perde askısı ne demek öğrendim diyor. Ne yapayım? Yani perde askısı biliyor oluşun sana, hadi bir genel kültür diyorum, bir şey yapmıyorum, yadırgamayayım. Ama sınavında Y D S yok diye ne kazandıracak sana perde askısı mesela? Yani bu kelimeyi bilmek seni net olarak öne taşıyacak mı? Yok. Hiçbir işe yaramayacak. Ama tutup da oluşturmak kelimesini bilmek, Ne bileyim, yaratmak kelimesini bilmek. İşte uygulamak kelimesi, düzenlemek kelimesi, genel kelimeler yaygındır, sıradandır, önemlidir. Ya bu kelimeleri bildiğin zaman sen zaten net alıyorsun. Çünkü atıyorum burada sıradan kelimesi tutup D N A'da da, yani fenle alakalı şeylerde de kullanılabilir. Sosyolojik bir metinde de çıkabilir. Bilimsel bir metinde de çıkabilir. Mimarlıkta da çıkabilir. Yani her yerde çıkabilir bu kelime. Özel bir şey yapı istemez sizden. ÖSYM size genel sorar her zaman. Konular değişir ama anlatılan şeyler değişmez. O yüzden bu kelime kitabı güzel oldu. Benim de içime sindi yani. Baktım, aa dedim ability bu adamlar on kere sormuş. Veya insanlar. Dedim ki on beşinciyi de gelecek, on ikinciyi de gelecek, on üçüncüyü de gelecek, on birinci de gelecek. Gelecek yani. Buradan bunu anlıyoruz çünkü. Yapacağımız şey bu. Çıkmış kelimeleri öğrenmek ve bu kitapta zaten tamamen ne odaklanıyor? Çıkmış nokta atışı olan hedef kelimelere odaklanıyor. Aha da bu kitap. Tamam mı? Öncelikle böyle yapıyoruz. on iki tane var dediğim gibi. Bakın şöyle indiriyorum yavaş yavaş. on iki tane var. Zaten ben bunları YouTube'da da, e, ilk şeyini gösterdim. İlk setin bazı bölümlerini size gösterdim kamp olarak. Oradan da bakabilirsiniz. Gene aynı şekilde böyle ilerliyor. Kelimelerimiz on iki tane kelime eş anlamlarıyla birlikte. Sonra eş anlam eşleştirmesi geliyor karşınıza. Ha, orada şunu öğreniyorsunuz. Bunun en sağlıklı çözümü şöyle olur. Bu kitabı kullanımı için söylüyorum. En sağlıklı çözümü. Bu kelimeyi öğrendin mi? Yanına Türkçesini yaz. Eş anlamlarını da yaz. Hepsini yaz ama. Sonra işaretle geç. Ama o kadar değil. Ondan sonra o kadar değil hocam. Ondan sonra B'deki, C'deki, D'deki, E'deki oradaki kelimeleri de yaz. Hiçbir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Kaybedeceğim yarım saat fazladan çalışma olsun. Sağlam oturttuğun zaman kelimeyi seni İngilizce sınavda hiçbir şey yıkamaz. Burada da on beşer tane her setin sonunda, her, e, yapının sonunda aslında, her bu alt isimler bir işte mesela, sıfatlar bir, fiiller bir falan, hepsinin sonunda bir eş anlam eşleştirmesi var. Bunları yaparken de dediğim gibi kelimeleri yaza yaza ilerlerseniz ta ki öğrenene kadar çok işinize yarar. Kelime konusunda özgüvenli olmayın bir kere. Kelime bir çok iyi bildiğini zannettiğin kelimeleri de yaz. Bir şey olmaz yani. Bir tane kelime yazma zaten kaç saniye sürüyor yani. kırk saniye, otuz saniye. Hadi baktın ettin iki dakika sürsün. Bir şey olmaz. Ve buradaki eş anlam eşleştirmenin hepsi zaten daha önce şurada geçen kelimeler olduğu için direkt bakıp da yazabilirsiniz. Sözlüğe de ihtiyacınız yok yani bu şeyi çözerken. Eş anlam eşleştirmesini bitirdikten sonra sıra teste geliyor. Testin içinde genelde şöyle bir dağılım yaptım testlere. yüzde otuzu kolay, yüzde otuzu orta, yüzde otuzu da zor. Kalan yüzde onu da testten teste dağıttım. Bazen zor, bazen kolay, bazen orta gibi. Yani aslında her telden çalan bir test oldu bu sayede. Ve sizi de ne yapıyor? üç farklı şeyde hazırlıyor. Ve dikkat edin, kelimelerin hepsi gene benim az önce verdiğim kelimelerden oluşuyor.
Ve burada şuna da dikkat edin testleri çözerken mutlaka. Mesela şuradaki groundbreaking kelimesi atıyorum. Rastgele seçtim bu an şunu. Bu kelime size beş set sonra sıfatlarda gelebilir. Ki gelecektir de. Veyahut da işte ne bileyim bakayım şurada treasure kelimesi var. Bu da gelecek. Aslında ben burada testlerin içine gizli gizli spoilerlar sakladım. Ki siz anımsayabilin kelimeleri diye. Yani o hafızaya otursun diye yavaş yavaş sağlam şekilde öğretmeyi hedefledim kelimeleri. Testlerimiz var. Testlerde de on iki adet soru var. on iki tane soru soruyoruz testlerimizde. Ondan sonra birinci set, birinci bölüm bitmiş oluyor. Sonra fiillere geçiyoruz. Fiillerde de aynı mantık devam ediyor. Kitabın bütün mantığı bunun üstüne kurulu zaten. Önden örnek cümleler, eş anlamları veriliyor. Arkasından eş anlam eşleştirmesi oluyor. Ondan sonracığıma da bir adet test çözüyoruz ve oturtuyoruz. E hocam ben bu kelimeleri unutacağım diyorsun. Ben de sana şunu diyorum. Bak beş seti de yaptıktan sonra, o şeyleri yaptıktan sonra, o beş bölümü de yaptıktan sonra şöyle ilerletiyorum. Size bakayım nerede? Heh, fiiller üç. Bak fiiller üçe geldim. Farklı kelimeler görüyoruz burada. Ama bu kelimelere baktığımız zaman biz bir önceki iki sette karşımıza gelmiş olan fiilleri tekrar görüyoruz burada. Her zaman şu mantıkta ilerledi bu kitap. Ee, tamam ben bunu öğrendim. Ama tekrar etmem lazım. Bak mesela şurada dikkat edersen invent kelimesi var. Bu birinci setin kelimesi. Mesela get var. Birinci setin kelimeleri bunlar. bir, iki, üç karışık olarak geliyor. dörde geç bir, iki, üç karışık olarak gelecek. beşe geç bir, iki, dört karışık olarak gelecek. üç de dahil. Bu şekilde yapıyoruz. Ve testlerde de aynı mantık var. Testlere indiğimiz zaman da bak mesela dörtte acquire birinci setin kelimesi bu aslında. Ama gene burada var. Neden? Çünkü sana tekrar ettirip unutturmama hedefiyle yanıp tutuşan bir kitap oldu. Bu şekilde kitabımız e, şu anda Trendyol'da satıştadır. Açıklamalarda bulunan linke tıklayarak da hemen e, gidip satın alabilirsiniz. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah size çok güzel netler kazandırabilen, çok güzel kelime öğretebilen, çok da verimli bir kitap olacağına inanıyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle kalın efendim.